Kıymetli dostlar, bugün de Eyyübiye ilçemizin Osmanlı şubemizdeyiz. Kur'an Aşıkları Derneği olarak KA-DER'in kuruluşunun onuncu yıl dönümü şerefine bütün şubelerimizde lahmacun ziyafeti veriyoruz. Bu lahmacun ziyafetine emeği geçen bütün dostlarımızdan Allah razı olsun, kardeşlerimizden Allah razı olsun. Maddi katkı yapan bütün dostlardan Allah razı olsun. Rabbim bu sofrayı kurdukları gibi güzel cennette de cennet nimetlerinde, nimetlerinde buluşmayı bizlere nasip etsin. Teşekkür ediyorum. Elif hocamızdan da Allah razı olsun. Rabbim yar ve yardımcılar olsun. Rabbim ibadetleri cihana mutlaka kabul etsin. Allah razı olsun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Eyyübiye ilçemizin ikinci şubesi olan Osmanlı şubemizde Fethi hocamızın da önderliğinde talebelere lahmacun ikram edecek inşallah. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Mevla bizleri hayırda öncü eylesin ve dindar bir neslin yetiştirmesine de bizlere vesile eylesin. Allah Teala Hazretleri hepinizden razı olsun. Eğitimimiz ücretsizdir. Evlatlarınızı bizlere güvenle teslim edebilirsiniz. Bize göndermiş olup da teslim ettiğiniz evlatlarımız bizim kardeşlerimizdir, evlatlarımız gibidir. Biz sizin emanetlerinizi öyle görüyoruz. Allah'ın izniyle dindar bir neslin yetiştirmesine öncü olacağız. Esselamu Aleyküm.